Herkese merhabalar. Bugün evimizde çocuklarımızla birlikte ne tür etkinlikler yapabiliriz? Bunun için size önerilerde bulunmak istedim ve böyle bir video paylaşmak istedim. Şimdi bildiğimiz oyunlar var, oyuncaklar var. Bunları kullanırken bazen sıkılabiliyoruz ya da çocuğumuzun ilgisini çekmeyebiliyor. Sırf bu yüzden çocuğumuz farklı kanallara meyil gösterebiliyor, yönlenebiliyor. Tablet kullanımı, bilgisayar kullanımı, telefon kullanımı vesaire gibi alanlara çocuk aslında istemsiz bir şekilde sevk oluyor. Bunun önüne geçebilmek için ben ailelerimize evde çocuklarıyla birlikte e, uygulayabilecekleri hoş etkinlikler hazırladım. Bu etkinlikleri farklı e, gelişim alanlarına e, yönelik de hazırlamaya devam edeceğim sizlerin talepleri doğrultusunda. Bugünkü hazırladığım video e, çocuklarımızın takip, dikkat becerilerini geliştirici çalışmalar e, üzerinde yoğunlaşacak. Şimdi e, hepimizin bildiği baloncuklar var. İçine batırıyoruz ve üflüyoruz. E, zaten videomuza da bunu ekleyeceğim. E, fiyatı çok uygun olmasına karşın aslında çocuklarımızın dikkat ve takip becerilerini yoğun şekilde geliştiren bir etkinlik. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Çocuk balonu üfledi ya da siz üflediniz. Havadaki baloncuklar yere düşmeden patlatma yarışı. Bu hem bir motor koordinasyon gerektirir, hem hız, serilik gerektirir ve çocuklarımızın dikkat becerilerini geliştirir. Daha sonrasında lazer takibi. Lazer takibini ben kullanıyorum ve gayet eğlenceli buluyorum. Hocam nasıl yani e, lazeri tutacağız, çocuğumuz lazere mi gidecek gibi düşünebilirsiniz. Bunu oyunlaştırıyoruz. Örneğin şimdi lazeri tuttum e, fotoğraf çerçevesine, odamızdaki herhangi bir nesneye fotoğraf çerçevesine tuttum. Lazer nerede? Lazer şimdi nerede? Lazer nerede? Bu, bu şekilde çocuklarımızın e, dikkatini farklı nesneler üzerine yoğunlaştırmasını ve göz e, atlamalarını sağlamasını e, sağlıyoruz. Daha sonrasında yüz maskelerini e, her zaman kullanıyorum. Yüz maskeleri bizim için çok önemli. E, yüz maskeleri çocukların yüze odaklanma becerilerini geliştiren ve e, drama becerilerini de geliştiren, çocuğu farklı bir role bürünmesini sağlayan e, verimli bir materyal olarak yorumluyorum. Bunları sizin de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunları e, illaki dışarıdan temin etmek durumunda değilsiniz. Sevdiğiniz herhangi bir çizgi film karakterinin ya da e, herhangi bir figürün e, sizler de e, yüz maskelerini el işi kağıtlarıyla, fon kartonlarıyla yapabilirsiniz ve gerçekten eğlenceli oluyor. Çocuğa rol verme becerisini de geliştiren hoş bir etkinlik.
El kuklaları. El kuklaları için de yine aynı şekilde çok fazla e, masraf etmeden, çok fazla e, alışveriş durumuna girmeden kendimiz yapıyoruz. Nasıl yapabiliriz? E, ev içerisindeki çoraplar, eldivenler, kullandığımız e, bulaşık eldivenleri, e, baktığımız zaman e, ufak örgüler, yani e, bu aslında bizim tamamen yaratıcılığımızla alakalı. Biz çocuğumuza ne kadar pahalı oyuncaklar alırsak çocuğumuz o kadar başarılı olmayacak.
Bu yüzden <clears throat> ben
Ben çocuğuma e, yaratıcılığı kazandırmaya çalışıyorum.
çocuğumuza
Çocuğumuza illaki e, pahalı oyuncakları almamıza gerek yok. Bu pahalı oyuncaklar belirli bir süreden sonra işlevini yitirebiliyor. Ama ben eğer çocuğuma çevresindeki gördüğü her bir nesneyi bir materyal haline getirebilirsem ve çocuğuma da bu bakış açısını kazandırabilirsem çocuğum her şeyden bir oyuncak üretmeye başlayacak. Ve bu çocuğumun hayal gücünü de geliştirdiği gibi çevreye bakış açısını farklı yönlerden inceleme becerisini de geliştirecek. Şimdi farklı bir etkinlik önerisinde daha bulunuyorum. Sırtına ya da avucuna çizdiğim şekli sen kağıda çiz. Nasıl? Örneğin avuç içini açtım. Çocuğumun avucuna bir üçgen çizdim. Bunu okul öncesi bireylerde uygulayabilirsiniz ve e, görsel algıyı geliştiren, e, içsel zekayı geliştiren güzel bir etkinliktir. Avuç içerisine herhangi bir geometrik şekil çizdiniz ve çocuğunuzdan avucuna çizilen e, şekli, figürü çizmesini istiyorsunuz. Bakalım doğru yapabildin mi? Aynı şeyi sırtında da deneyebilirsiniz, ayağında da deneyebilirsiniz, alnında da deneyebilirsiniz ya da kafa bölgesinin herhangi bir yerinde de deneyebilirsiniz. Bu çocuğun kendi vücuduna odaklanmasını ve odaklandığı bölümde gelişen farklı durumları yorumlamasını geliştirecektir. Parmak takibi. Parmak takibi nedir? Parmak takibi nasıl bir etkinlik olabilir? Şimdi bunun üzerinde yoğunlaşalım. Ben bir hareket yapıyorum. Bir e, el hareketinde bulunuyorum. Bunu yapıyorum. Çocuğumun bu el hareketine bakıp çok kısa bir süre içerisinde hızlı ve pratik bir biçimde beni taklit etmesini istiyorum. İlerleyen basamaklarda çocuğuma daha zor hareketler gösteriyorum. Örneğin başlangıçta sadece bunu yaptıysam ilerleyen zamanlarda bunu yapmaya başlıyorum. Daha sonrasında iki el kullanmaya başlıyorum. Ve çocuğum burada gözlem muhakeme yeteneğini kendi vücudunda tatbik etmeye başlıyor. Eğer bunu ben ne kadar geliştirebilirsem çocuğumun çevre gözlemini, takip becerisini de bir o kadar geliştirmiş olabilirim. Ses, beden koordineli hafıza etkinlikleri. Nedir hocam? Eğer Ben çocuğumla birlikte bir şarkı söylüyorsam ve bu şarkıyı e, koordine ediyorsam bedenimle. Nasıl yani? Sar Sar Makarayı şarkısını söylüyorum. Çocuğuma Sar Sar Makarayı şarkısını söylerken beden taklitini yapmasını bekliyorum. Ve bu öğretilmiş bir süreç. Daha sonrasında biz kendi şarkılarımızı yazmaya başladığımızda çocuğumuz yine aynı beceriyi vücudunda kullanmaya başlıyor ve değerlendirmeye başlıyor. Bu iletişim becerilerini geliştirdiği gibi yine aynı şekilde sese göre vücut farkındalığını artırarak bir e, senkronizasyon sağlıyor. Basamaklı resim çizme etkinliği nasıl yapılır hocam? Bir nesne belirledik. Ev resmi. üç, dört, beş yaş grubu okul öncesi gruplarda uygulanabilecek bir etkinlik. Çocuğuma bir üçgen çizdim. Çocuğumdan aynı şekilde kendi kağıdına üçgen çizmesini istiyorum. Altına bir kare çizdim. Çocuğumdan aynı kareyi çizmesini istiyorum. Pencereleri, kapıları, bacası içinde aynı şeyleri yapıyorum. Ve çocuk bir kağıttan başka bir kağıda uzamsal zekayı kullanarak e, aktarma becerisini geliştiriyor. Bu aslında bizim hayatımızın her alanında bizim kullandığımız bir beceridir. Örneğin e, öğretmen tahtada herhangi bir şey yazarken bunu defterimize geçirebilmemiz, bunu yaparken e, hızımız ya da bunu yaparken e, başarılı doğru bir yazım biçimini kullanmamız. E, dışarıya çıktığımız zaman çevresel yaşantımızda herhangi bir yerden telefon numarasını alıp kendi telefonumuza yazıp aramamız ya da birisinin bize verdiği bir kağıtla adres bulmamız. Bunlar bizim tamamen aslında bu basamaklı resim çizmemizin e, altyapısını oluşturan gerekli bir beceri. Daha sonrasında bir şarkıyı bir ezgiyle, bir heceyle söyle. Nasıl hocam? Bak postacı geliyor, selam veriyor. La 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 la. Ba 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 be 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 be. Burada şarkının sözlerini aslında çok fazla dikkate almadan çocuğa verdiğim o işitsel hafızayı kullanarak verdiğim o ritmi herhangi bir hecenin arka arkaya söylenmesiyle e, o şarkının ezgisini alıyorum. Ve bu da yine çocuklarımızın e, işitsel belleklerini, işitsel anlamlandırma becerilerini geliştiren güzel bir etkinlik. Çocuğumuzu taklit edelim.
Nasıl yani? Her zaman çocuğumuzun bizi taklit etmesini bekleriz. Ama aslında doğru olan o değildir. Çocuğumuzun davranışlarını tanıyabilmesi için, kendi davranışlarını yorumlayabilmesi ve ne kadar işlevsel olduğunu anlayabilmesi için zaman zaman bizim de çocuklarımızı e, taklit etmemiz gerekiyor. Örneğin çocuğum <clears throat> oyun oynuyor ve oyun içerisinde kendince bir şarkı geliştirdi. Bu şarkıya eşlik edin ya da çocuğunuz gibi siz de o şarkıyı söyleyin. Çocuğum ev içerisinde normalin dışında bir yürüyüş gerçekleştiriyor. Siz de onu taklit edin. Bakalım sizin taklitiniz neticesinde çocuk davranışını nasıl yorumlayacak? Bu anlamda otizm spektrum bozukluğu tanılı öğrencilerimde dahi olumlu geri dönüşlerle karşılaştım. Eğer çocuğum kendi davranışlarını yorumlama yeteneğini kazanırsa ve karşısındakinin kendisini taklit ettiğini hissederse davranışlarını kabul görecek cinsten e, tekrar işleme koyma, tekrar düzenleme becerisini elde eder. Devam ettiğimde yüz boyama etkinliklerini her zaman kullanıyorum ve e, tavsiye ediyorum. Yüz boyama etkinliklerinde tek taraflı bir boyamayı benimsemeyin lütfen. E, çocuğumuz bizi boyuyorsa biz çocuğumuzu boyayacağız. Çocuğumuz e, eğer <clears throat> bizi henüz boyamamışsa biz çocuğumuzu boyadıktan sonra bizi boyamasını talep edeceğiz. E, ve bunu başlangıç aşamasında serbest bir etkinlik olarak sürdürürken ilerleyen zamanlarda herhangi bir hayvan figürü, herhangi bir e, bitki çeşidi olarak programlayabilirsiniz ve bu hem yüze odaklanmayı, takibi, hem e, bir nesneyi e, bir forma sokabilme becerisini çocuğumuza kazandıracaktır. Bir başka etkinlik. Elimde herhangi bir gazete resmi var ya da herhangi bir fotoğraf var. Ben bunu çocuğumun önüne koydum ve diyorum ki çocuğuma, burada ne var? Babam arabaya biniyor örneğin. Peki baban arabaya binmeden önce ne oldu? Babam neden arabaya bindi? Babam nereye gidiyor? Öncesini kapattım ve yorumlamaların neticesinde sonrasına bakıyorum. Babam nereye gitti? Sence babam bu fotoğrafı çekindikten sonra ne yaptı? Bu şekilde çocuğun öncesi ve sonrası e, olayları yordama becerisini geliştirmeye çalışıyoruz. Kendi puzzle'ımızı yapalım. Hocam nasıl yapabiliriz? Aslında çok kolay.
Bir mukavvayı yirmiye otuz biçiminde biçimlendirdim ya da elinizde bulunan fotoğrafın ölçüsünde biçimlendirdim. Daha sonrasında ben fotoğrafımı aldım ve o mukavvanın üzerine yapıştırdım. Bu anne çocuk fotoğrafı olabilir, bir aile fotoğrafı olabilir ya da çocuğun sevdiği bir çizgi film karakteri olabilir. Yapıştırdıktan sonra bunu internetteki şablonlara da bakarak yapboz biçiminde kesiyorum. Bu kesim sırasında hem e, fotoğrafı kesiyorum hem de altındaki mukavvayı kesiyorum. Ve daha sonrasında bunun bir fotoğrafını çekiyorum. Çocuğumla birlikte ben bu kestiğim parçaların hepsini birbirine karıştırıp tekrar yapacağımızı ifade ediyorum. Çocuğum bunu yapamayabilir. Burada görsel anlamda fotoğraflar, çektiğimiz fotoğraflardan destek alabiliriz. Bunu ilerleyen zamanlarda puzzle'ı daha küçük parçalara bölecek şekilde, daha fazla puzzle parçası kullanacak şekilde ilerletebilirsiniz. Çünkü bizim dışarıdan aldığımız hazır puzzle'lar çocuklarımız için bir yerden sonra sıkıcı olabiliyor. Ama kendi çevresiyle alakalı, yakın çevresiyle alakalı kullandığımız fotoğraflar çocuğun bu etkinliğe karşı ilgisini her zaman dinç tutacaktır. on altı, şu an on altıncı etkinlikteyim aslında. Bunu da biraz sesli ifade etmiş oldum. El, ayak, parmak baskıları. Çocuğumuzun vücudunu tanıması bizim için çok önemli. Çocuğumuzun vücudunu tanıyabilmesi için benim ona sunduğum imkanlar çerçevesinde çocuğum kendi vücudunu tanıyacak ve bu tanımanın neticesinde benlik gelişimine destek olacak. Bu tanıma neticesinde çocuğum takip becerilerini geliştirecek, dikkat etme becerilerini geliştirecek. Peki hocam bunu nasıl yapabiliriz? El boyaları var, parmak boyaları var biliyorsunuz. Bunları vücudun farklı bölümlerinde deneyebilirsiniz. Bir diz. Acaba dizimi boyadığımda ve bir kağıda baskı yaptığımda dizim nasıl görünüyor? Ya da ben burnumu boyadığımda, burnumu bir baskı yaptığımda nasıl görünüyor? Bunları e, çeşitlendirebilirsiniz. Videomun başlangıcında da söylediğim gibi pahalı oyuncaklar ve materyaller başarıya götüren e, eşyalar değillerdir. Biz çevremizi ne kadar etkili kullanabilirsek bizim için önemli olan faktör budur. <clears throat> Koku etkinlikleri. Hocam koku etkinliğini nasıl yapabilirim? üç tane peçete var elimde. bir, iki, üç. Birincisine bir parfüm sıktım.
İkincisine bir portakal suyu değdirdim ya da portakal kabuğu sürttüm. Bir diğerine farklı bir koku yaptım. Yani bir oda kokusu olabilir ya da farklı bir meyvenin yine kokusu olabilir. Daha sonrasında çocuğuma bunların kokularını verdim. Peçetelerin yerini değiştirdim, karıştırdım. Ve çocuğuma peçeteyi sundum. Ne kokuyor? Bu bir etkinliktir. İlerleyen basamaklarda bunları zorlaştırabilirsiniz. Bunu bir görsel takip çalışması da yapabilirsiniz aynı zamanda. Kokuları koydum ve yerlerini değiştirdim. Sence bu hangi koku? Bakalım gerçekten o koku mu? Dediğim gibi bizim için her nesne bir materyal, her eşya bir oyuncaktır. Biz yaratıcılığımızı geliştireceğiz. Daha sonrasında ben sana bir cümle söyleyeceğim. Bu cümleyi bana tekrar ifade etmeni isteyeceğim. Bakalım doğru söyleyebildin mi? Baktığımızda bu bizim kulaktan kulağa oyunumuza da benziyor değil mi? Kulaktan kulağın oyununda birisi kulağa herhangi bir cümle söyler. Daha sonrasında o tekrar başladığı yere döndüğünde bakalım cümle hangi forma ulaştı. Buna bakılır. Burada da daha basit bir boyutta başlangıç yapıyoruz ve çocuğumuza iki kelimelik ya da üç kelimelik bir cümle söylüyoruz. Yaş grubuna göre, dil gelişim seviyesine göre ve çocuğuma ben beş on saniye kadar farklı bir şey konuştuktan sonra, dikkati başka bir yöne çektikten sonra o cümleyi bana tekrar söylemesini istiyorum. Burada ben hem dikkat becerilerini geliştiriyorum, hem konsantrasyon becerilerini geliştiriyorum, hem bellek becerilerini geliştiriyorum, hem de çocuğa iletişim sırasındaki rolünü tam anlamıyla kavraması becerisini yerleştiriyorum. Tadı nasıl? Evet, bu da bir etkinlik. Şimdi e, mutfakta çocuğumuzun tadabileceği farklı farklı yiyecekler var. Bu nedir? <clears throat> Bir pirinç tanesi olabilir, bir tuz olabilir, e, reçel olabilir, ketçap olabilir, e, bir sarelle olabilir, e, ekmek parçası olabilir, peynir, zeytin, domates, biber, aklımıza gelebilecek çok farklı e, yiyecekleri mutfağımızda bulabiliriz. Bunu çocuğuma sunduğumda kategorize etme becerisini geliştiriyorum. Çocuğuma verdim reçel. Reçel tatlı.
Reçel tatlı. Daha sonrasında peynir verdim. Hmm, peynir tuzlu. Tatlı, tuzlu, acı. Kategori zaten ebeveyn olarak benim zihnimde. Ben çocuğuma şekeri verdiğim zaman çocuk reçelden sonra şekerin tadına baktığında tatlı dediğimde reçelin yanına koyuyorum şekeri. Ve çocuk e, tatlı kategorisi, tuzlu kategorisi ve ekşi ya da acı kategorisi oluşturabiliyor. Bu ilerleyen süreçte de yine çeşitlendirilip şekillendirilebilecek bir etkinlik olabilir. Bir etkinlik daha e, söylemek istiyorum. Bunu biraz materyale dökmemiz gerekiyor. Fotoğraflamamız gerekiyor. Hepimizin günlük rutinleri vardır. Örneğin ben sabah kalkarım, işe giderim, öğrencilerimle çalışmalarımı gerçekleştiririm. Akşam eve geldikten sonra yemeğimi yerim. Arkadaşlarımla görüşmek için dışarıya çıkabilirim. Tekrar eve dönerim ve istirahat ederim. Bunu hepimiz kendi çocuğumuz için de yorumlayıp çıkarımsayabiliriz. Örneğin benim çocuğum sabah kalkar, elini yüzünü yıkar, kahvaltısını yapar, üstünü giyer, servisine biner, okulunda dersini dinler, okulundan gelir, üstünü çıkarır, elini yüzünü yıkar, akşam aile etkinlikleri gerçekleştirir gibi bir plan çıkardım. Ve bunların hepsini ben fotoğraflıyorum. Daha sonrasında ben çocuğumla birlikte bunları bir plan dahilinde e, tablolara yerleştiriyorum. Örneğin sabah, öğle, ikindi, akşam, uyku. Şimdi ben bunu yaptığımda sabah buraya tık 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 el yüz yıka, kahvaltını yap, servise bin koydum. Öğlen bölümünde okuldasın. Öğlenden sonra ikindiye doğru servisine bindin, evine geliyorsun ve akşam etkinlikleri. Burada benim fotoğraflarım yüz seksen derecelik bir açı çerçevesinde dairesel olarak bir hilal pozisyonunda sıralanıyor. Ve çocuğum o gün içerisinde hangi etkinliği yap- yapacağını bilerek hareket ediyor. Bu benim çocuğumdaki zaman kavramını geliştirecektir. Dikkat becerisini geliştirecektir ve önemli olan sorumluluk alma ve sorumluluklarının bilincinde hareket etme becerisini geliştirecektir. Bunu eğer uygularsak çocuğumuz daha düzenli ve gün içerisindeki yapacağı aktivitelere bağlı bir birey olma becerisini kazanır. Bunu <clears throat> görsel olarak da materyale döktüğüm zaman sizlerle paylaşabilirim. Benimle videolar bölümünde çalışmalarımıza dair, çektiğimiz videolara dair istişarelerde bulunabilirsiniz. Taleplerinizi ifade edebilirsiniz, sorularınızı ifade edebilirsiniz. Bu noktada elimden gelen tüm yardımı yapmaya hazırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.